Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Ali. Bugünkü videomuzda sizlerin karşısında Instagram'da nasıl takipçi artabileceğinizi göstermek istiyorum. Videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Öncelikle sitemize, Instagram'ımıza giriş yapıyoruz. Ben şöyle e, videoda denemek amaçlı kendime bir hesap açtım. Şöyle o hesapla giriyorum. Siz de arkadaşlar yan hesap açarak bu siteye girişinizi yapabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şöyle zaten geçen videolarda denemiştik biliyorsunuz ki böyle bir hesabımız var elimizde. Şimdi ben hemen giriyorum. Gördüğünüz gibi sisteme girişimizi sağladık. yetmiş beğeni kredisi, dört yüz yirmi takipçi kredisi, otuz beş yorum kredisi ve birçok kredi gördüğünüz gibi geldi. Ama siz eğer hesap bilginizi girmek istemezseniz de burada paketler var. Instagram takipçi paketleri, Instagram beğeni paketleri, Twitter, TikTok, YouTube gibi birçok platformun hizmetleri de arkadaşlar bulunuyor ve gerçekten fiyatları da uygun. Ama ben sizlere vid-, başlıkta da gördüğünüz gibi ücretsiz olanı göstereceğim. Buraya arkadaşlar kendi ana hesabınıza da diğer hesaplarınıza da gönderim yapabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Şimdi buraya kullanıcı adımızı yazıyorum. Buraya abi kullanıcı adı olarak Fırat e, Sönmez dört yüz, dört yüz dört, dört yüz kırk diye bir hesap açtık biliyorsunuz ki kullanıcıyı bul diyorum. Ve burada arkadaşlar fotoğrafınızla beraber, e, hesabınızı buluyor. Ben şu an dört yüz kredim var diye buraya bir dört yüz yazacağım ve geldiğini sizlere göstermek istiyorum. Gönderime başladı. Burada gönderildi diyor ama tabii bu kadar gönderilmiyor. Siz buradan kendiniz kontrol ediyorsunuz ve aslında direkt yirmi takipçi gelmiş. Gördüğünüz üzere on diyor. Bakın takır takır gördüğünüz gibi takipçiler bizlere gelmekte. Haberiniz olsun. Dediğim gibi arkadaşlar siz de açıklama kısmından güvenilir bir şekilde Instagram takipçilerinizi arttırabilirsiniz. Hatta bir daha F beş çekiyorum. otuz dokuz oldu. Takipçiler bizlere sorunsuz bir şekilde gelmekte. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev ya.